Bu parçada aşağıdakilerden hangisine örnek yoktur? Öncelikle şu yan taraftaki bilgilere bakalım. İsimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını, yine isimlere sorulacak ne sorusu ise belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Belirtili ve belirtisiz isim tamlamaları iki ismin öbekleşmesiyle oluşur. Bu durumda tamlama bulmak için soru yöneltilen isme tamlanan, bu sorunun yanıtı olan isme ise tamlayan denir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Birden çok tamlayanı olan belirtisiz isim tamlaması. Hemen ilk satıra bakıyoruz. Mükemmeliyeti sözcüğü bir isimdir. Hemen buna bir soru soruyoruz. Ne mükemmeliyeti? Dil ve musiki cevaplarını alıyoruz. Yani birden çok tamlayanı olan bir belirtisiz isim tamlaması var. Çünkü burada tamlanan bir tane. Dolayısıyla A seçeneğindeki ifade doğrudur. Birden çok tamlayanı olan belirtili isim tamlaması. Arkadaşlar bu belirtisiz isim tamlamasıyla bulduğumuz belirtisiz isim tamlamasıyla aynı yapıda olan bir belirtili isim tamlamasına ihtiyacımız var. Ancak parçada bunun bir örneği yok. Dolayısıyla bizim cevabımız B seçeneği olur. Diğer seçeneklere bakalım. Tamlayanı özel ad olan belirtili isim tamlaması. Hemen parçanın başına bakıyoruz. Yahya Kemal'in şiiri. Kimin şiiri? Yahya Kemal'in. Neyin kimin soruları bize belirtili isim tamlamasını verirdi. Burada Yahya Kemal özel ad ve tamlayan görevinde kullanılmış. Dolayısıyla C seçeneğinde geçtik. Tamlayanı birleşik ad olan belirtili isim tamlaması. Dikkat ederseniz parçanın sonunda düz yazılarının çoğunda ifadesi var. Neyin çoğu? Düz yazılarının çoğu. Burası bir belirtili isim tamlaması ve bunun tamlayanı yani düz yazılarının ifadesi birleşik bir isim. Dolayısıyla bunu da geçtik. Tamlananı türemiş ad olan belirtisiz isim tamlaması. Hemen şuradan bir örnek seçiyorum. Ahenk uyumuyla. Bunu yazalım. Ahenk uyumuyla. Şimdi hemen çözüyoruz bunu. Ne uyumu? Ahenk uyumu. Burası belirtisiz, belirtisiz isim tamlaması oldu arkadaşlar. Şimdi bunun tamlananına bakalım. Tamlananı uyum sözcüğü. Bunun kökü uymak. Uymaktan uyum olmuş. Yani fiilden isme dönüşmüş. Yani türemiş yapılı olmuş ve burada da bu isim tamlanan görevinde. Dolayısıyla E seçeneğindeki ifadenin karşılığı da var. Ancak B seçeneği ile ilgili bir örnek parçada yok. Cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar.